Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Mini G T üreticisinin Lamborghini Huracan modelinin iki farklı varyasyonunu inceleyeceğiz. Ee, birisi Evo, birisi düz, birisi Magic Bronze, birisi de arkadaşlar Follow-Me dediğimiz e, Airport iki bin yirmi Airport e, takip aracı. Birisi yüz doksan üç numaralı araç, birisi yüz doksan numaralı araç. Arkada görmüş olduklarınızda e, World Hobby, e, Hobby World'un daha doğrusu üretmiş olduğu bir bölü kırk üç ölçekli James Bond serisinin iki güzel modeli B M W beş on sekiz Octopus filminden ve Range Rover Tomorrow Never Never Dies modelinden arkadaşlar. Detayları bu şekilde. Bunların da e, yakın zamanda videoları yavaş yavaş gelecek. Şimdi ben bu iki modeli açıp inceleyeceğim. Ama sizden de bir ricam olacak. Şu aşağıdan çıkan kanala abone ol, bildirimleri aç ve videoları beğen tuşuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda da şu yukarıdan yine Instagram sayfamızdan aynı, e, açıklamalar kısmında da adresimiz var. Oradan da e, bizi takip edebilirsiniz. Şimdi iki Lamborghini dedik. İki güzel model söyledik arkadaşlar ve arkadaki e, James Bond serisinden de videoların geleceğini size söylemiş olduk. Arkadaşlar şimdi bazı sorulara netlik getirmek istiyorum. Ben takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Biz hani Instagram'da paylaşımlarımız genelde ilk önce oluyor. Orada R C Mart sitesinden Hong Kong'da bulunan bir site var. İnternet sitesi R C Mart diye. Oradan Mini G T modelleri alıyoruz. Bazı Mini G T modellerinin kargosu olmuyor. Bazılarının kargolu oluyor. Şimdi önemli olan burada Türkiye'ye geldikten sonraki gümrük işlemleri. Bana bir tanesi hiç gümrüğe takılmadan, e, geldi. Normal kargo ücreti olanlar da var, ücretsiz olanlar da var. Ama bir tanesi kargoya takıldı. Yani gümrüğe takıldı. Şimdi birincisi neden takıldı? yüz elli dolar ya da yüz elli avro bir limit var, üst limit. Bu devletin belirlemiş olduğu bir limit. O limitin üzerinde siz yurt dışından sipariş veremiyorsunuz ya da herhangi bir ürün, herhangi bir hediye, herhangi bir başka bir şey vesaire getiremiyorsunuz. Velev ki getirdiniz, yüz elli euroydu sanırım, dolar değil. yüz elli euroyu geçti. Gümrükten alma şansınız yok. Yani ama burası Türkiye var. Bunu ithalat, ihracata sokuyorlar. T S'ye geliyor vesaire. Bir sürü belgeydi. İşte gümrük parasıydı, K D V'siydi, işte onun vergisiydi, bunun vergisiydi. O zaman fiyat aşırı yüksek oluyor. Şimdi soran arkadaşlar olduğu için de ben hani R C Mart'tan yaşadığım sıkıntıları bazılarını anlattım.
O yüzden siz de model alırken hani bunları göz önünde bulundurun. yüz elli e, avroyu geçmesin. Ya da işte beş tane alın arkadaşlar. Fazla almayın. Ondan sonrasında teker teker sipariş verirsiniz. Şimdi söylemiştik, birisi modellere gelelim neyse. Liberty Works dekalli Lamborghini Huracan ve e, Follow Me dediğimiz bizim bu Airport e, takip aracı dediğimiz Lamborghini Huracan Evo modeli. İki modeli kıyaslayacağız. Aynı değil ama güzel farklılıklar var ki e, Magic Green, yani pardon Magic Bronze oldukça güzel bir renk. Şöyle yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar. Liberty Work'ün de e, dekali burada. Ön farlarımız yine boya. Arka farlar da boya. Egzoz çıkışları mavi. Şöyle yaklaştırdığımda gözüküyor mu? Ben şöyle yaparsam ışık da şöyle vurmuş olur. Jantlar oldukça güzel. Liberty Work dekalleri kapımızda da var. Aynalarımız gördüğünüz gibi plastik, çok basit. Altı metal, bazılarında plastik oluyor. Bu da yine Huracan Evo modeli. Follow Me modelimiz. Bunun aynaları biraz daha sağlam. Farlar yine aynı şekilde boya. Arka egzoz çıkışı bu şekilde. Motor kısmı da burada. Renk oldukça güzel arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Airport Follow Me takip aracı, uçakların takip ettiği araç. Yeşil, kırmızı dikkat çekici. Yani üzerinde tepe lambası var. Motor kısmının detayları da bu şekilde gayet hoş olmuş, güzel olmuş. Egzoz çıkışları da güzel. Magic Bronze'a baktığımızda da zaten biraz önce anlatmıştım. Jantlarını, Liberty Work dekallerinin olduğunu, motor kısmının kapalı arka tarafta ve kapalı olduğunu söylemiştim. Şimdi Evo ve Huracan, normal Huracan arasındaki farklı arkadaşlar. Bir tanesi motor kısmının üst tarafındaki görüntüden görüyorsunuz. Motorlar, motor bölümü gözüküyor. İkincisinde böyle bir bölüm var. Motor kısmı gözükmüyor. Ee, Magic Bronze'da spoiler, arka çamurluklar şişirilmiş. Ön çamurluklar da yine aynı şekilde şişirilmiş. Onun dışında arkaya baktığımızda spoiler'ı ve e, egzoz çıkışlarının farklı yerlerde olduğunu görüyorsunuz. Oldukça farklı, yani farklı bir kasa giymiş gibi düşünebilirsiniz ama farklı bir kasa değil. Önden görünüşlerde böyle. Lamborghini'nin, e, Huracan'ın, daha doğrusu Magic Bronze'un ön görünüşü sanki biraz daha güzel gibi. Ön e, ızgara, panjur detayları. İkisi de soldan direksiyonlu demiştim. Follow Me'deki detaylar da bu şekilde. Şöyle yaklaştırayım.
Yan yana koyduğumuzda böyle çok büyük bir fark yok. Arkada fark bayağı oldukça var yani. Bro, Magic Bronze biraz daha geniş duruyor. Evet, Evo'da o genişlik yok. Çok güzel modeller. Eğer ee, imkanı olan varsa arkadaşlar ikisini de alabilir. Özellikle Mini G T'nin bu e, Magic Bronze, Magic Green, e, Purple renkleri oldukça gündemde ve çok güzel renkler arkadaşlar. İki model arasındaki farkları da elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu video bu kadardı. Arkada da yakın zamanda gelecek ama ne zaman gelir bilmiyorum. bir bölü kırk üç James Bond ve bir bölü kırk üç De Agostini üreticisi olan Mercedes serisinin de videoları gelecek parça parça. İki aracı inceledik. Sizlerin beğenisini sunduk. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir emoji de olsa, bir selam da olsa, bir yorum yapmayı unutmayın. Bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.